Şimdi fıtrat demek kelime anlam itibariyle tabiat, mizaç, kalbi selim gibi anlamlara gelmekte. Ayrıca tabi eğilim, içgüdü, huy gibi anlamlara da gelebilmektedir. Fakat dini terminolojide yani fıtrat Allah'ın insanı kendisini tanıyıp idrak edebileceği bir yapıda yaratmasıdır. Allah Teala öyle bir varlık içerisinde insanı yaratmıştır ki öyle bir özellikte Allah'a müteveccihtir fıtrat. Kendisini bir yaratanın var ettiğini bilmesi, kendisinden daha güçlü bir yaratıcıya sığınma eğilimi, kendisinin acziyetini fark edebilmesi gibi özellikler onun Allah inancına hazır bir yaratılış içerisinde var edildiğini de gösteriyor. Bu kodlar onda belli oluyor. Bu açıdan bakıldığı zaman fıtrat aslında daha iyi anlaşılıyor. Aslında fıtratta inanç vardır ve Allah inancı vardır. Allah'a itaat etme, Allah'a boyun eğme, Allah'a ibadet etme fıtratta var olan, derç edilmiş olan şeylerdir.